Kızınızı evlendireceksiniz. Bir damat adayı var. İlk sualiniz ne olmalı ilk tanışma esnasında? Bir şey sorman lazım ona. Ne soracaksın? Aklınızdan birçok şey geçiyor değil mi? Memur musun, ne iş yapıyorsun, araban var mı, evin var mı, işler güçler nasıl, anne baba vesaire vesaire. Düşünmediğimiz şey yok. Aklımıza bir şey gelmedi. Bakın bir şey anlatayım size. Ondan sonra belki fikriniz değişir. Bir hafız kardeşimiz, bayan, biriyle evlenecek. Gelir damat tarafı, kızları isterler, neyse düğün olur biter. Düğünden sonra gelin hanım bir gün ağlayarak annesinin yanına gelir. Anneciğim nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama çok büyük bir problemim var. Nedir kızım söyle anlat. Anne benim eşim beraber olduktan sonra gusül abdesti almıyor. Yıkanmıyor anne. Namaz da kılmıyor anne. Bu benim çok ağrıma gidiyor, çok zoruma gidiyor anne. Ne yapacağım ben diyor. Hemen annesi babasına haber verir. Kayınpederi damadını çağırır. Evladım gel bakalım buraya. Niçin sen namaz kılmıyorsun? Hani gusül abdesti almıyorsun diye belki soramayacak ama niye namaz kılmadın, kılmıyorsun evladım dediğinde damadın verdiği cevap şu. Babalık, benim ibadetime karışamazsın. Sen bana kızını vereceğin zaman neyi sordun? Maaşın var mı? Evin var mı? Araban var mı? İşin nasıl? Bunları sordun. Bu yönlerde bir problemin var mı? Kızın gayet lüks bir hayat içerisinde, lüks bir dairede yaşıyor. Sen bana ibadetimi, Müslümanlığımı sormadın ki şimdi bana soruyorsun. Bu senin haddin değil der. Ne dersiniz? Haksız mı damat? Ama neyi sormalıydın sen? Evladım namazın var mı? Evladım kötü bir alışkanlığın var mı? Bunu soracaktın. Ama bugün maalesef babaların %99'u neyi soruyorlar? Maaş, iş, aş, ev, araba. Tamamen dünyalık bir problem olduğunda da damat namaz kılmıyor. Damat sigara içiyor. Damadın uyuşturucusu var. Damadın içkisi var. Bilmem şuyu var, buyu var. Sen bunu sormadın ki zamanında. Kızın hayatını, evladının hayatını perişan ettin. İşte Allah'ın da soracağı ilk sual namazdır. Bizim de soracağımız ilk sual namaz olmalıdır mümin. İşte namaz varsa bir insanın hayatında, namazın özünü hissederekten o namazı kılıyorsa onun